Budapeşte'ye geldik. Bilal Baba ile buluştuk sağ olsun. Gezmeye çıktık. Bizi Tuna Nehri'ne götürdü.
SZENTENDRE burası.
SZENTENDRE Nehri kenarındayız. Tuna'yı şöyle izliyoruz. Evet. Meşhur bu Tuna Nehrimiz. Gerçi bu biraz küçük hali. İleride daha da büyüyor. Evet. Tuna Nehri akmam diyor. Etraf.
Atalarımızın at üstünde kılıç oynattığı Tuna boylarındayız. Burası SZENTENDRE. Budapeşte'den yaklaşık 24 kilometre. Çok tarihi şirin bir kasaba. Şu anda Szentendre'deyiz. Evet, şu anda SZENTENDRE. Budapeşte'nin en güzel kasabalarından biri Szentendre'deyiz. Çorlu'dan sevgili dostum Metin Baba geldi. Metin Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geziyoruz Metin Baba ile beraber arkadaşlar. SZENTENDRE şehir meydanındayız. Burası Budapeşte'nin biraz dışında en güzel şirin kasabalarından bir tanesi. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Sesi çekiyorsun değil mi?
Evet.
Evet, şimdi bunlarda dışarıda gezme dersi varmış. İşte çocuklar sırayı bozmadan ikişer ikişer geziyor. Bizim çocukları maalesef bu ikişer ikişer gezme olayını şey yapamıyoruz. Demek ki yani ders olarak. Çünkü demin liseleri gördük. Liseler geziyordu. Biraz büyük sınıfları gördük. Bunlar herhalde birinci sınıf falan olması lazım.
Birinci sınıf veya kreş öğrencisi olabilir Metin Baba.
Evet. Evet, evet. Yani bunlar ama bak ders olarak bunu görüyorlar. Demek ki o kültür birazcık ders olarak alınıyor.
Evet.
Bizimkilere saldığın zaman böyle sanki saldım çayıra. Mevlam çayıra.
Mevlam gayrı oluyor.
Evet. Bilal Baba ile SZENTENDRE. SZENTENDRE tren istasyonundayız. Yine bir şehir, yine bir istasyon ve gene bir tren. Ama trenler oldukça eski. Bizim eski Gebze, Haydarpaşa Gebze trenlerine benziyor. İçerisi de oldukça eski. İçeriye bakalım. Eski tip vagonlar. Biraz bakımsız. Aynen dediğim gibi bir 20 sene önceki bizim Haydarpaşa Gebze trenleri gibi. Şurada bir timetable, zaman çizelgemiz var. Evet. Kaçta kalkıyormuş? 13.34'te ve 13.54'te trenimiz var. Herhalde aşağı yukarı bir yarım saat vaktimiz var. İstasyonun içine çekebiliriz.